Rusya Çernobil nükleer santralini vurdu. otuz dokuz yıllık radyasyon kabusu geri döndü. Rus ordusunun Ukrayna sınırlarında kalan Çernobil Nükleer Enerji Santrali'nin radyasyon sığınağını vurduğu açıklandı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, "Dünyayı radyasyondan koruyan sığınak hasar gördü," dedi. Sıcak gelişme, Çernobil'de bin dokuz yüz seksen altı yılında yaşanan ve Türkiye'yi de etkileyen radyasyon kabusunu hatırlattı. Santralin dördüncü reaktöründe yaşanan patlama sonucu çevreye, bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan atom bombasının elli katına eşit miktarda radyasyon yayıldı. Radyoaktif madde yüklü bulutlar, Türkiye dahil birçok ülkeyi etkiledi. Facianın etkileri nedeniyle sakat doğumlar ve kanser vakalarında artış yaşandı. Olayın etkilerinin ise nesiller boyunca sürmesi bekleniyor. Bu olaydan sonra dördüncü reaktör kapatılsa da diğer reaktörler çalışmaya devam etti. Çernobil artık aktif bir nükleer santral olarak çalışmasa da hiçbir zaman tamamen kapatılmadı. Bugün yaklaşık iki bin dört yüz kişi tesiste çalışmaya devam ediyor. Bu çalışanların arasında bilim insanları ve Ukrayna ulusal muhafızları bulunuyor.